Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Eren Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Öncelikle bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İzleyicilerimize bir anlatalım otelimiz tam olarak öncelikle nerede, nasıl bir otel?
Milas'la Bodrum arasında tam ortada kalan bir yer.
Havaalanında yakınız.
Havalimanına 20 dakika mesafede.
Hı hı. Hemen yanımızda deniz.
Tabii manzaramız deniz manzaralı tabii ki.
Evet. Hı hı. Peki siz otel olarak neler sunuyorsunuz? Kaç odamız var? Özellikleri neler? Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Bizim odalarımız 1+1 ve 2+1 konseptindedir.
Hı hı. Hı hı.
Ev konseptindedir.
Çok güzel.
Odalarımızda buzdolabıdır, ocaktır, fırındır.
Hı hı.
Bütün ihtiyaçlarımız mevcuttur, evdeki ihtiyaçlarımızın hepsi.
Hı hı. Hı hı.
Tabaktır, tenceredir.
Hı hı.
Bütün hepsi mevcuttur.
Bavullarını alıp gelmeleri yeterli.
Tabii, tabii ki.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun.
Bereketli bir sene diliyoruz. Sağ olun.
İnşallah.
Programımız tüm hızıyla devam ediyor.